Azospermik erkekler korkmalı mı? Kesinlikle korkmayın. %30'u 40'ı kanalları tıkalı oluyor. Kalanların da %30'undan ürolog arkadaşlarımız bize sperm buluyorlar. Geri kalan bu %100'e tamamladığımız bu oranın %60-70'inde de spermatit çıkıyor. Bu grubun da %60-70'inde yine spermatitle ROSI veya ELOSI tekniğiyle TESE'ye göre daha düşük ama yani mikroenjeksiyona göre yine %5 ile 12 arasında özellikle bu Tanaka'nın kullanmış olduğu ROSI ELOSI teknikleriyle gebelik şansları var. Hatta daha önce TESE'den 2 defa 3 defa negatif olanlar, Klinefelter'li hastalar bile bu konuda ümitlenmeliler. Bütün problem hanımların yaşı lütfen 40'ı geçmeden gelsinler. En azından yumurtaları dondurulur, bir kenarda kalır. Tabii onun için de bazı şartlar var.